Ama bak bence bence çok güzel. Hani ve çok güzel ve çok beğeniyor.
O zaman sen yarın anlat bunu tekrar. Ama ben hiçbir şey anlamadım çünkü.
Anlatırım anlatırım tabii ki anlatırım. Sıkıntı yok.
Sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.
İyi bak kendine. Hadi görüşürüz.
Siz de.
Nisa. Ay bu gece geç bıraktım sizi. Ya aslında ben seni eve bırakırdım da annem çok hasta, ona uğramam lazım. Sen bu saatte gidebilecek misin eve?
Ben giderim de çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Siz hiç merak etmeyin, ben son otobüsü yakalarım. Siz gidin.
Eminsin değil mi?
Tabii tabii.
Tamam, dikkat et ne olur, tamam mı?
Tamam, siz de öyle. İyi akşamlar.
Görüşürüz Nisa'cığım.
Nisa! Nisa!
Şefim?
Hadi gel, bu saatte yürüme. Bırakayım seni nereye gidiyorsan.
Ee, şey e, yok olmaz. Olur mu yani hiç öyle şey? Olmaz, ben sizin arabanıza binemem yani.
Niye? Yani yiyecek miyim seni?
Yok şefim, estağfurullah, o yüzden demedim de... E, yani yakışık almaz o yüzden.
Nisa saçmalama. Biz aynı yerde çalışıyoruz. Gel bari durağa kadar bırakayım.
Yok yok şefim, vallahi olmaz ne olur. Şimdi bir gören olursa ben ne derim?
Sen bir gören olur diye korkuyorsun.
E, Tabii. Yoksa sizden zarar gelmez biliyorum.
Ha, yani bana güveniyorsun. Teşekkür ederim.
Estağfurullah şefim, tabii ki yani ne demek o?
Bak etraf gerçekten çok ıssızlaştı. Hadi gel bari durağa kadar bırakayım. Hadi. Hadi gel.
Tamam. Size de zahmet verdim şefim.
Ne zahmeti Nisa. Sanki sırtımda mı taşıyorum?
Yani ne bileyim. Öyle işte yani.
Bugün yine çok dalgındın.
Kusura bakmayın, belli etmeyeyim diyorum ama demek ki başaramıyorum yani. Ama işimi aksatmadım değil mi?
Yok canım hayır. Hatta bayağı hızlı ilerliyorsun. Belki ileride sen de şef olursun ha?
Ay şefim dalga geçmeyin benimle lütfen. Ben daha tavayı zor çeviriyorum. Çok fena.
O iş bayağı zordur. Yani kendini hafife alma. Bayağı da iyi gidiyorsun. Ya belki bakarsın ileride bir restoran açarsın.
Keşke. Nerede o günler? Ben şimdi yani birkaç yıl bu işte kalabileyim de önce.
Birkaç yıl. Ne olacak birkaç yıla?
Para biriktireceğim yani. Para biriktirebilirsem. Sonra...
Sonra?
Sonra yani bazı planlarım var. Düşündüğüm şeyler var.
Ne olduğunu öğrenebilir miyim bu düşüncelerin?
Şefim durak şurada. Geldik. Ee, çok teşekkür ederim. Zahmet oldu tekrar. Sağ olun. Ben ineyim şurada. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Etraf çok ıssız. Otobüsün gelene kadar bekleyeceğim. Hem ben bu aklından geçenleri çok merak ediyorum. Sakıncası yoksa öğrenebilir miyim?
Tamam. Para biriktirmeye çalışıyorum. Yani ne kadar becerebilirim bilmiyorum ama yapabilirsem çocuklarımı alıp gideceğim buralardan.
Peki kocan?
Boşanacağım. Ama şimdi değil. Hani sen bana sormuştun ya niye bu adama katlanıyorsun diye. Para biriktirinceye kadar katlanmak zorundayım. Eğer şimdi boşanırsam ailem beni yanına alır. O zaman da asla çalışamam, asla para biriktiremem. Asla buradan uzaklara gidemem.
Nereye gideceksin peki?
Herkesten uzak bir yere. Kimsenin bana karışmadığı, kimsenin beni yargılamadığı bir hayat kurmak istiyorum.
Nasıl bir hayat bu?
Mesela ben, ben sokakta hiç etek giymedim. Topuklu ayakkabı hiç giymedim. Yani mesela giysem, yani böyle şeyler giysem sanki bana ne derler diye hep çok korktum. Yani sanki bunlar hep çok kötü şeylermiş gibi hissettirildim çocukluğumdan beri. Halbuki bunun inançla ne ilgisi var ki? Ben çok şükür Allah'a inanıyorum zaten. Ama işte çevremin baskısı, o ne der, bu ne der. Hani bu laflardan ötürü hiçbir zaman kendimi özgür hissedemedim. En çok da çocuklarım için gitmek istiyorum. Çocuklarım da benim gibi olmasınlar diye. Tabii bir de para biriktirebilirsem inşallah. Otobüs geldi şefim. Teşekkür ederim her şey için.
Dikkat et.